Söğüt Ocağı'ndan Ertuğrul Gazi oldunuz. Kosova'da Murat, İstanbul'da Fatih oldunuz. Bizans Burçları'nda Üçilay, Erzurum'da Nene Hatun oldunuz. Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldunuz. Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, Alpayrak'la dalgalandınız. Necip Fazıl oldunuz, Şakarya'yla Şah'a kalktınız. Erol Güngör oldunuz. Davamıza taht kurdunuz. Başbu oldunuz. Düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz. Düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı Yaracağız. Türk milletini düştüğü darbozdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız. Fatih. Bir dansın gülgülerini nasıl aştıysa biz de hükümetçinin etrafındaki gülgüleri süreceğiz. <laughs>